Ulan yaparken düşüneceksiniz bir şeyleri kurnazlar. Ulan yaparken düşüneceksiniz bir şeyleri kurnazlar. Ulan yaparken düşüneceksiniz bir şeyleri kurnazlar. Ulan yaparken düşüneceksiniz bir şeyleri kurnazlar.
Yani bir insan Sinop'a gelmek için gelemez yani hiç gelmem daha iyi.
Anladım, okey.
Kim yakaladı biliyor musun? Halit yakaladı. Halit buraya, polis buraya hemen oradan aldı buraya.
Ne bu?
Çek çek.
Tamam, devam edin, devam.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.